Murat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Yarışmacılarımı böyle güzel ve enerjik ve güler yüzlü görünce daha iyi oluyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah sonuna kadar böyle gideriz.
Umarım.
Hadi tanıyalım seni biraz.
Ee, ben Murat Küsmenoğlu. Ee, İstanbul'da yaşıyorum. Ee, iki tane oğlum var. Ee, biri dokuz yaşında, diğeri beş yaşında.
Allah bağışlasın.
Ee, son iki senedir Türkiye'deyiz. Daha öncesinde Kanada'daydık. Ee, evet, e, Toronto'daydık.
Hmm. Nerede? Toronto'da.
Evet, e, sahne ve güzel sanatlar mezunuyum. Ee, Kanada York Üniversitesi'nde. Oradan mezun olduktan sonra iki bin on yılında Türkiye'ye geldim. Çünkü eşimle üniversitenin son senesinde orada aşık olduk ve buraya Türkiye'ye dönme kararı aldık.
Türk değil mi o da?
O da Türk.
Hmm.
Daha sonrasında iki bin on yılında evlendik. Sonra e, sekiz senelik bir iş hayatım oldu özel sektörde. Sonra biz artık dedik ki tekrar bir Kanada'ya gidelim. O zaman ilk çocuğumuz vardı. İkinciye de eşim hamileydi.
Tekrar geri döndünüz.
Tekrar geri döndük.
Tamam.
Her şey çok güzeldi. Ta ki pandemiye kadar. Pandemi bizde ciddi bir e, şey yarattı. Tepetaklak olduk yani. Çünkü ben orada kendi işimi yapıyordum. E, bu construction dediğimiz hani evleri düzeltme, işte içerisinde bir sürü e, şeyleri giderme gibi yenileme işlerinde.
Hmm. Yenileme işleri yapıyordun, evet.
Tabii o her şey kapanınca e, ben bu sefer kaldım ve ne yapacağımı şaşırdım. Bir de hastalığın nasıl bir boyuta gelebileceğini de çok öngöremediğim için tekrar aynen evet.
Evet, sonunu göremedik o, o süreçte.
Yani sürecin nereye doğru evrileceğini açıkçası
Peki Kanada bu durumu nasıl yönetti o dönemde?
aslında çok iyi yönetemedi.
Yani öyle mi?
Özellikle sağlık sektöründe çok iyi yönetemedi ama e, yani popülasyon düşük olduğu için daha kolay handle edebildiler. Yani daha iyi yönetebildiler aslında bize nazaran. Çünkü yani oranın nüfusu bize göre çok daha az.
Hmm.
İstanbul'dan çok daha az bir nüfusu var genel Kanada ortalaması için. Sonra baktık ki olacak gibi değil. En iyisi geri dönelim dedik.
Biz memleketimize geri dönelim dedin.
Aynen evet. Sonra eşim işe başladı. Ben iş bulamadım bir iki sene. Sonra e, çok şükür bir iş buldum. E, bir sene gibi yine bir özel sektörde çalıştım ama artık o şeyi tamamen kaybettiğim için tekrar çıkmak zorunda kaldım. Sonrasında bu ya uyum gösteremedim, evet.
Uyum gösteremedin yani aslında. Hmm.
Daha sonrasında benim doğuştan gelen hani aslında çevremde de birçok insana destek olduğum bir empat özelliğim var. Yani size bakarak sizin geçmişinizdeki tüm yaşadıklarınız, travmalarınız, sizi blokajlayan her ne varsa onları beraber ufak bir seansla, bir saatlik, tamamen amatörce, benim alaylı gelen bir özelliğim. Sizi o yolda bir beraber bir saatlik yolculuğa çıkıyoruz. Akabinde de sizi tüm o sıkıntılarınızdan arınmış bir şekilde tekrar yeniden hayatınıza devam ettiriyorum.
Hmm.
Evet, bu tarzda ilk başta tabii ben de buna inanmakta zorlandım. Ama çevremde çok sevdiğim insanlara tamamen dediğim gibi onlara sevdiğim için, yani profesyonel anlamda yaptığım bir iş değil. Onlara bu şekilde destek olarak çok iyi geri izlenimler, çok iyi geri olumlu dönüşler aldım.
Peki bunun bir adı var mı bu yaptığının?
Açıkçası bilmiyorum.
Bilimsel, bilimsel bir üst başlığı, bir adı var mı?
Bence e, bilimsel olarak tamamen sizin kendinizde farkında olmadığınız, e, sizi Baskılayan olumsuz enerjilerin başkası tarafından size fark ettirilerek yeniden yolunuzun açılması gibi. Yani nasıl bedenimizde bir takım toksikler var, aynı ruhumuzda da bence bu tarzda e, bizi baskılayan şeyler olduğunu düşünüyorum. Bunu da bazen tek başımıza başaramadığımızı inanıyorum. Birinin ağzından duymak gerekiyor. O zaman da tekrar yapabiliyoruz.
Peki, peki zaten bu söylediğini, bu yaptığını, e, an, doğru anlıyorsam yaptığını insanların önünü açmayı, kafasını berraklaştırmayı ve yolculuğunu tekrar aydınlatma işini aslında e, bilim olarak, ilim olarak e, psikologlar
Hı hı. Tabii.
yapmıyor mu sence?
Yapıyorlar.
Zaten onların bu söylediğin onların işi değil mi zaten?
Evet, aslında öyle ama burada bazen hani psikolojik kısımla bir de enerji kısmı. Çünkü diğeri biraz daha farklı. Psikoloji tarafı biraz daha bence farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada kişinin bazı kendi içselliğinde veya geçmişten gelen travmalardan dolayı bir takım hani e, her anlamda ciddi bir eğitim alınması gerekir ve o kişiyi tedavi edebilmeniz için. Ama bu tarz şeyde sizin sadece o anki enerjinize bağlı olarak sizdeki tıkanıklık, yani çok basic bir şeyden aslında bahsediyorum. Yani sizin belki de göremediğiniz ama size zarar veren, tıpkı yani bir dişinizin ağrıması gibi düşünebilirsiniz ya da e, ufacık bir e, vücudunuza size veren küçük bir yara gibi düşünebilirsiniz. Onu göremediğinizde size göstermek gibi. Ben ona inanıyorum yani o anlamda.
Bununla ilgili konuşacağız daha sonra.
Tamam.
Önyargılı olmak istemiyorum. Sadece anlamak istiyorum.
Estağfurullah. Ne demek?
Peki. Bir yakınımız yok şu anda değil mi?
Hayır, tek geldim.
Gelen beraber.
Kimse gelmedi benimle. Zaten o yüzden çok herkese karşı kırgınım. <laughs> Eşime söyledim, ben gelmiyorum dedi. Rezil olmak istemiyorum <laughs> dedi.
Öyle mi dedi? Ben...
Yani dedim böyle bir şey olur.
Neyse onlar bizi seyretsinler. Biz burada, biz burada kalabalığız.
Bence de. Evet, ben e, burada olmak benim için büyük bir mucize. E, bundan sonrası da artık nasip diyelim. Yani biraz umarım ben de öyle ediyorum.
İnşallah iyi olur. Peki kuralları biliyoruz.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor. iki bin lira değerindeki ilk sorumuz geliyor. Bulunduğu yerden ötürü çok mutlu görünen ve hadi çarpışan arabalara binelim diyen bir çocuk muhtemelen nerededir? A. Luna Park, B. Esnaf lokantası, C. Mahalle bakkalı, D. Gayrimenkul ofisi.
A. Luna Park son karar.
beş bin lira değerindeki baraj sorumuz geliyor. Fular genellikle hangisine bağlanarak kullanılır? A. Ayak bileğine, B. Burun perdesine, C. Boyna, D. Diz kapağına.
C. Boyna son karar.
Ve yedi bin beş yüz lira değerindeki üçüncü sorumuz. Fizik derslerinde Q eşittir M C delta T formülünün daha kolay hatırlanabilmesi için ezberletilen hangisi olur? A. Hayta Hayri. B. Güdük İsmail. C. Domdom Ferit. D. Kel Macit.
Bu hiç daha önce karşılaştığım bir terim değil. Ee, açıkçası burada çok da fazla risk alamayacağım. O yüzden e, seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki stüdyomuzdaki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Fizik derslerinde Q eşittir M C delta T formülünün daha kolay hatırlanabilmesi için ezberletilen hangisi olur? A. Hayta Hayri, B. Güdük İsmail, C. Domdom Ferit, D. Kel Macit. Ve on saniyelik süre başladı. Evet. <laughs> Stüdyodaki seyircilerimizin yüzde sekseni D, yani Kel Macit demiş.
Bu Q'dan mı geliyor kel olması yoksa?
Q
Ha, okey. Oradan.
eşittir. Macit zaten bak neredeyse Macit yazıyor.
Evet. Ama hiç de yani o kadar uzağım ki.
Q da kel.
Okey. Ee, D. Kel Macit son karar. Çok teşekkür ederim.
Evet, sırada on bin lira değerindeki dördüncü sorumuz var. Ve benzeri anlamında kullanılan kelimenin doğru yazılışı hangisidir? A. Vesaire. B. Vesaire. C. Vesaire. D. Vesaire.
yüzde elli joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki yarı yarıya yani yüzde elli jokerimizi kullanmak istedik. Bu durumda tabii ki hemen iki yanlış cevap devre dışı kalacak. A. Vesaire. D. Vesaire.
A vesaire son karar.
Biraz yurt dışında olmanın verdiği bir, yurt dışında okumanın ve bu anlamda dile çok hakim olamamanın verdiği bir şey galiba bu.
Evet.
Çünkü vesaire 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 deriz ya.
Vesaire. Hani H'yi sanki araya sokuyormuşuz gibi.
Vesaireyi vesaireyle aslında karıştırdık.
Vesaire. Evet. yüzde elli de bari A'yı çıkarsalarmış iyi olurmuş. <laughs> Çünkü takıldığım nokta A ile D arasında yani.
Halbuki uzun uzun benim böyle bir geçmişime dönmemi sağlamanızı isteyecektim.
Gerçekten ama yani. Çok üzüldüm. Zamanı geri alamıyoruz. <laughs> Şimdi bir şey diyemedim. Ama güzeldi. Çok keyifliydi.
Evet.
Ee, umarım sizi hayal kırıklığına uğratmamışımdır.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Yok, bizi hayal kırıklığına uğratmadınız.
Yani bilmiyorum. Ben kendim hayal kırıklığına uğradım.
Hayal kırıklığına uğratmadınız ama biraz daha ilerlemeyi isterdik daha doğrusu sohbet etmek adına.
Evet, çok isterdim. Evet.
Sağlık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Oktay Bey. Ben yapacağım. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nefes aldıkça umut hep var. Seni çok seviyorum. Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.